Record başlattım. Arkadaşlar merhaba, Pivot Santrfor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'in kapanış maçında Trabzonspor ve Yeni Malatyaspor karşı karşıya geldi. Trabzonspor maçtan 2-0'lık galibiyetle ayrıldı. Maçta izlediğimiz zaman aslında Trabzonspor rahat bir galibiyet çıkardı diyebiliriz. Malatyaspor diğer büyük takımlara karşı oynadığı oyunu Trabzonspor karşısında sergileyemedi. Ve Trabzonspor Bakasetas ve Nwakaeme'nin attığı gollerle 2-0 galip ayrıldı maçtan. Maçın 11'lerine bakalım. Trabzonspor aslında klasik 11 ile çıktı diyebiliriz. Sadece orta sahada Lewis Baker bugün rotasyonda kendine yer buldu. Onun dışında da sağ kanatta Hüseyin Serkan'ın sakatlığından dolayı herhalde yanlış hatırlamıyorsam sağ kanatta sağ bekte oynadı.
Evet.
Malatyaspor cephesinde de yine orada Ahmet İldiz ismi birazcık öne çıkıyor orta sahada. Akuah'la beraber bugün oynadılar. Defans ve hücum hattı da aynıydı. Maçın gollerini dediğimiz gibi Bakasetas ve Nwakaeme attı. Bugün Emirhan bize eşlik edecek Trabzonspor için. Emirhan, ne düşünüyorsun 11 hakkında? Sürpriz var mıydı senin için?
Yani her zamanki beklediğimiz bir 11. Hocanın çıkartacağı en iyi 11. Böyle yedekten şu oynar bu oynar diye tartışılacak bir adam yok. Bir tek Hüseyin var o bölgede. O da bir sakatlıktan dolayı kendine yer buldu bugün.
Evet, Hüseyin maçın sürprizi diyebiliriz. 11'lerden sonra maçın oyuncusu ve hayal kırıklığına geçelim. Bugün maçın oyuncusu olarak Bakasetas öne çıkan oyuncu da Trabzonspor cephesinde hem attığı gol hem de bu maç bence daha fazla sorumluluk aldı orta sahada. Hem oyun kurma noktasında hem de seken topları kovalamasıyla bence orta sahaya çok büyük bir direnç getirdi ve kalitesini yansıttı bu maçta. Hayal kırıklığı olarak ben son dakikaya kadar Nwakaeme ve Djaniny arasına gidip geldim ama Nwakaeme 90+5'te klasını konuşturdu adeta. Alışık olduğumuz hareketler ve müthiş bir bitiricilikle tabelayı değiştiren isim oldu. O yüzden Djaniny'yi koydum buraya. Yani maç aslında kötü başlamadı Djaniny. Böyle Trabzon'un ilk 10 dakikada rakip kaleye giden tek oyuncusuydu neredeyse. Bireysel bir şeyler çabalamaya çalıştı ama ikinci yarı özellikle oyundan çok düştü. Ayağına gelen bütün topları hemen hemen ezdi. O bakımdan ben Djaniny diyorum. Sen ne diyorsun?
Maçın oyuncusuna gelecek olursak bu kilit oyunlarında Bakasetas gibi bir oyuncu her zaman avantaj. Kapanan defansları açmakta büyük bir avantaj. Bugün de attığı golle de baktığımızda Alanyaspor'da bu tür gollerinden bir sürü var. Bugün de attı ve maçı getirdi diyebiliriz.
Djaniny'ye gelecek olursak, Djaniny diğer maçlarda da forvetten ziyade kanatta veya geride gelip toplar alıp ileriye taşıyan bir oyuncu. Ama bugün zemin de çok kötüydü. Zeminin de azizliğine uğradığını düşünüyorum.
Evet, bir de maçın notları zemin demişken maç sonucu önemli gördüğümüz noktalardan ilki ligde ilk yarısında, maçın ilk yarısında şut çekilmeyen ikinci maç olmuş bu maç. İlk maçta Antalyaspor ve Konyaspor arasındaydı.
Evet.
Yani ne kadar zemin dersek de bence iki takımın da sahaya koyduğu negatif oyun seyir zevki açısından son derece rezalet bir maç ortaya çıkardı. Özellikle ilk yarıda.
Ama Trabzonspor kendi oyununu bugün hiç sahaya yansıtamadı. Ben bunun da yani büyük etkeninin zemin olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk yarı Uğurcan outlarda, defansta stoperler oyun kurarken hep uzun top denediler. İleride de atılan paslarda gerçekten topu kontrol etmek çok zordu oyuncular için. Bence Trabzonspor bu pas oyununda bugün zeminden bayağı sıkıntı yaşadı.
Evet, Uğurcan demişken de Uğurcan da bugün 100. maçına çıktı Trabzonspor'la Dalya dedi. İnşallah Allah sakatlık kaza bela vermez.
Yine çok iyi bir kurtarışı var.
Bu evet, Hadabe'nin herhalde yanlış hatırlamıyorsam seken karambolle seken topta maçı Trabzon'a getirdi.
Evet.
1-0 orada 1-1 olsa belki de Trabzon kaybedebilir.
Evet.
Çok büyük baskı yemişti orada. Bir de sakatlık yaşadı ufak çapta Uğurcan. Zemine gelelim. Yani zemin, biz Galatasaray Yeni Malatya maçında da zemine bir hayli değinmiştik. Malatya'nın sonraki hafta oynadığı maçta da sahaya dozer sokmuşlar düzeltmek için.
Evet.
Alttan ısıtmalı stat yapıyorlar. O kadar para harcanıyor. Hükümetimiz çekinmiyor, harcıyor paraları Anadolu takımlarına ama sahanın durumu rezalet. Herhangi bir hava koşuluyla veya başka bir şeyle açıklanamaz bu sahanın durumu. Köstebek yuvası gibi. Oradaki Malatyaspor da çok çekti bugün zeminden. İlk yarıda bir karşı karşıya pozisyon olabilirdi. Akuah'ın yakaladığı bir pozisyon vardı. Zemin yüzünden top sekti, yakalayamadı. Yani inşallah önümüzdeki sezon, artık bu sezon geçti, federasyon bu konuya bir el atar. Ve son not, benim özellikle ilgimi çeken konu Vitor Hugo'nun kaşı.
Evet.
Yani bu adam Beşiktaş maçında yaralandı.
Evet.
3 hafta mı geçti?
Bir hafta sanırım. Bir kart.
Beşiktaş maçından sonra. Ha evet ya, evet, aynen.
Evet, bir bir.
Süre olarak çok az <laughs> geçmiş de yani bu adam hala yara bandıyla maça çıkıyor kaşında.
Evet.
Nasıl bir yaralanma anlamadım ben. Onu inşallah ciddi bir şey yoktur Vitor Hugo'nun.
Yok. Yoktu. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun aynen. O zaman maça geçelim. Kısaca özetlemek gerekirse Trabzon 2-0 kazandı. Rahat bir oyun oynadı. İlk yarıda ilk 10 dakika Trabzon biraz daha kaleye gitmek için çabaladı aslında. Hem Malatyaspor'un direncini kırmak için hem de zemini aşmak için iyi bir efor sarf etti. Abdullah Avcı yine aslında her zamanki felsefesini sahaya yansıttı. Önce geride sağlam durayım, ardından öndeki kilit oyuncularla skoru yakalarım diye düşündü ama bugün Nwakaeme de çok etkisizdi ileride. Çok istediği topları alamadı ama birebirlerde de çok iyi önlem almış Malatyaspor belli yani çalışmış Nwakaeme'ye. Sağ kanadı, kendilerinin sağ kanadını çok iyi kapattılar. Malatyaspor'da Zeki Yavru'yla biraz etkili olmaya çalıştı. Sağ kanadı iyi kullanmaya çalıştı. Nwakaeme'nin savunma zaafını değerlendirmek için. Ama ilk yarıda isabetli şut nasip olmadı iki takıma da. Ama Malatyaspor'un kornerlerde çok büyük şey vardı, üstünlüğü vardı. İlk yarı 7 korner kullandı Malatyaspor. Kanatlardan işte Zeki Yavru'nun tarafından özellikle çok etkili gelmeye çalıştılar. Ancak ikinci yarıda Bakasetas kilidi açan adam oldu. Yine duran toptan Alanyaspor'daki günlerine bir selam gönderdi adeta. Mükemmel bir vuruşla kilidi açan isim oldu. Senin maç hakkında görüşlerini alalım Emirhan.
Trabzonspor açısından bakarsak bugün toplu oynaması bence bayağı geriye kalan maçlardan daha düşüktü. %44'lü bir top oynama var. Trabzonspor'un Abdullah Avcı geldiğinde işte takım savunmasından falan bahsetti ama bugün yine gördüğüm, benim hatta 2 haftadır gördüğüm bir sıkıntı şu, atılan golden sonra Trabzonspor çok ciddi bir şekilde baskı yiyor. Bunu geçen hafta Denizli maçında da gördük. 70. dakikadan sonra yani yine Denizlispor orada da geldi. Rodallega'nın falan kafası var. Eğer gol falan olsa yani ne olacak bilmiyorum. Bugün de golü attıktan sonra Trabzonspor acayip baskı yedi. İçeriye yapılan ortalarda falan yani bayağı <coughs> kestik. İçeriye yapılan ortalarda bayağı pozisyon yakaladılar. Yani Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın çözmesini beklediğim başka bir sorun bu da.
Bugün Hüseyin Türkmen'in kanatta oynaması belki Trabzonspor'u hücumda birazcık düşürmüş olabilir. Serkan'ın bindirmeleri Ekuban'la beraber çok iyiydi.
Evet.
Hüseyin tabii yetenekleri sınırlı bir oyuncu. Çok fazla bir şey beklememek lazım. Bugün formayı aldı, üzerine düşeni yaptı diyebiliriz ama Trabzon'un hücumdaki çeşitliliğini azaltan önemli bir etken bu olabilir. Bir de ben bu Lewis Baker'ı anlamıyorum ya. Yani Abdullah Avcı ne görüyor bu adamda? Baker oynatıyor orta sahada. Tamam Flavio biraz daha defansif olabilir ama bari Berat'ı öne al, Becker'ı şeyi geri al yani Flavio'yu geri al. Şu Becker'ı oynatma gözünü seveyim Abdullah Hoca ya.
Yani Kendisi öyle çok saklı oynuyor. Ne defansif ne hücumda öyle büyük bir katkı göremiyorum. Hatta oyunda yok denecek kadar yani görmüyoruz. Orta sahada çok gizli oynuyor. Yani ben olsam 11'de bile başlatmam bence. Zaten parmak olsa parmak oynayacak orada.
11.
Ama yok, o da sakat.
Evet, Abdullah Avcı geldikten sonra Trabzonspor eğer o gün lig başlasaydı Trabzonspor bugün lider olacaktı.
Evet.
Abdullah Avcı mı Ünal Karaman mı Emirhan?
Kesinlikle tartışılmaksızın Abdullah Avcı derim ben buna yani. Abdullah Avcı geldiğinden beri de ligde en az gol yiyen takım. 7 kere kalesini gole kapamış Trabzonspor. Bu alanda da en iyi. Ünal Karaman bilmiyorum bu kadroyu bu zamanda alsa buralara taşıyabilir miydi? Hiç bilmiyorum. Abdullah Avcı'nın bir de Trabzonspor'a kattığı şu özellik var. Oyuncu kadrosuna gerçekten kalite getirdi diyebiliriz. Hem oynanan oyunla hem de yapılan transferlerde de Abdullah Avcı'nın büyük bir katkısı var diyebilirim.
Bugün Ünal Karaman da Göztepe ile bir mağlubiyet daha aldı Gaziantep Futbol Kulübü karşısında. Göztepe'nin başında sahaya çıktığı hiçbir maçı kazanamadı. Yanlış hatırlamıyorsam Ünal Karaman yakında eli kulağındadır.
Evet.
Haberini alırız diye düşünüyorum. Trabzon şimdi çok önemli bir fikstüre girecek. Önümüzdeki 5 haftada sıralamayı karıştırıyor olabilirim ama Başakşehir, Kasımpaşa, Fenerbahçe, Alanya, Erzurum, Ankara Gücü'yle oynayacak yanlış hatırlamıyorsam.
Antep maçı olması lazım.
Sıradaki maç Antep maçı. Aynen, sıradaki maç Antep, Başakşehir, Fener, Kasımpaşa, Alanya diye gidiyor.
Evet.
Buradan çıkaracağı puanlar çok önemli olacak. Fenerbahçe ile oynayacağı maç özellikle çok belirleyici. Şu an 6 puan gerisinde zirvenin. Önünde 3 takım var. Şampiyonluk havasına girmiş gibi görüyorum seni ama önündeki 3 takım da bayağı iyi oynuyor. 48-6 puan çok kapanması mümkün bir fark gibi görünmüyorum. Trabzonspor'un bu seneki hedefi maksimum UEFA'ya katılmak olur.
Ben her şeyi beklerim. Özellikle Abdullah Avcı'dan. Yani 17. ligden 4. lige kadar bir çıkış yakalamış takım daha da yukarısını yapabilir ama ben yani şampiyon olacak falan demiyorum ama daha da yukarısını görebilir yani.
O sene bu sene değil mi Emirhan?
Yani şu an için çok erken olduğunu düşünüyorum. Daha bir sürü maç var. Bakalım.
Evet, 10-17 hafta kaldı ligin bitmesine. Muhtemel 50, 51 puan var.
Evet.
Bakalım ne olacak. Bir de ben buradan Trabzon yönetimine bir sistemde bulunayım. Yani Ünal Karaman gönderildikten sonra önce Hüseyin Çimşir, ardından Eddie Newton, en sonunda Abdullah Avcı. Yani bu ligde bir şeyler istiyorsan önce hocan iyi olacak. Trabzonspor deneme tahtası değil, sıçrama tahtası hiç değil. Yani Hüseyin Çimşir'i bir yerlere getireyim. Aman Eddie Newton belki bir şeyler yapar, bir şans vereyim. Trabzonspor böyle yönetilmez. Trabzonspor hedefleri olan bir takım. Buraya en başından beri sezon başında Abdullah Avcı'yla veya diğer marka hocalarla, boşta olan diğer marka hocalarla başlayacaktın. Bu kadro çok bir şey değişmedi. Aynı oyuncularla aynı seriyi yakaladı. Şu an iki tane takviyeyle oynuyor. Berat Özdemir, Bakasetas. Yazık oldu. Yani bu gelinen tablo Trabzonspor'un ligin tepesinden bu kadar uzak olması, rakiplerinden bu kadar geride olmasının tek sebebini ben yönetime bağlıyorum. Ahmet Ağaoğlu yönetimine ve kararlarına bağlıyorum.
Şöyle söyleyeyim. Abdullah Avcı'yı bile aslında Ahmet Ağaoğlu getirmedi diyebiliriz. Abdullah Avcı'yı yönetimden iki kişinin ısrarı üzerine geldi. Şu anki başarı da apaçık Abdullah Avcı'nın ve rakiplerinden de çok uzak olduğunu düşünmüyorum. 6 puan bence daha 17 maç var. Kesinlikle kapatılabilir bir fark olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe maçı belirleyici olacak. 2 hafta sonraki Fenerbahçe maçı. Oradan alınacak bir 3 puan her şeyi değiştirir ligde. Eklemek istediğim bir şey yoksa yayını kapatacağız Emirhan, var mı? Son bir cümlen.
Şunu da söyleyeyim. Beşiktaş Galatasaray'la oynayacak. Fenerbahçe ile oynayacak. Onların da birbiriyle maçları var yani.
Bakalım.
İlla, İlla ki puan kayıpları olur.
Bakalım. Bir takım olsa önünde ve 6 puan olsa bir şey diyemeyeceğim ama 3 takım ve 6 puan birazcık zor. O sıralama değişmeyebilir.
Yani
Yani ilk 3 değişmeyebilir.
göreceğiz, bakacağız.
Hayırlısı olsun diyelim. O zaman beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Tamam.
Değil mi?
Bitti. Dur.
Ha, diyeceğim çok şey.